Merhabalar. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Swissball, theraband etkisini birleştirip yan bel çalışacağız. Evet, Adonis kaslarımızı, yan bel kaslarımızı hem incelteceğiz, hem şekillendireceğiz, hem de onları gayet belirgin yaparken kendimizi iyi hissedeceğiz. İşte bu güzel kombinasyonu benimle birlikte hazır mısın? Başlayalım. Evet, kendinize en uygun duvarı bulun. Matımızı duvara doğru aldık. Gördüğünüz gibi terabandımızı düz bir şekilde yaydık ve topumuzu da terabandımızın üzerine koyduk. Şimdi gövdemi yavaşça Swissball'uma yaslıyorum. Üstteki ayağımı duvara doğru koydum. Burada parmak ucunuzun değmesi yeterli. Hazır terabandımı da elime alıyorum. Şimdi üstteki dizimi düzelttim. Swissball'un üzerine çıkmış oldum. Şimdi alttaki dizim yerde ama ay- ayak parmak ucum duvara değdi. Yani dizim yerde, iki ayağım duvarda bir üçgen oluşturdum. Üçgenin tam ortasında topumuz var. Terabandımızı da aldık. Hazırız. Evet, pozisyonumuzu hazırladıktan sonra terabandımızı gerdiriyoruz. Ne kadar gergin, o kadar etkili. Şimdi eller başımızın arkasında. Önce gövdemi ortadan yukarıya doğru kaldırıyorum. on iki tekrar. bir. Yatma. iki. Hisset belini. Terabandı tam belinde hisset. Gerçekten yanıyor ve etkisi şahane. Son, rahat. Yavaşça terabandı bırakmadan kollarını uzat, gövdeni uzat, çalışan kasları uzat, hem çizilsin hem rahatlasın. Şimdi ikinci hareketimize hazırız. Ellerimiz başımızın arkasında. En aşağıdan. Dirseğim Swissball'a yapıştı. Şimdi minnacık kalkıyoruz. Tekrar iniyoruz. on iki tekrar. Esne. Esne. on bir. Ve harika. Gövdeyi uzat, uzat, uzat. Çok iyi. Ortadan yukarıya çalıştık. Aşağıdan ortaya kadar çalıştık. Ne kaldı? Ortada çalışmak. Yani omurgayı hem uzatacağız hem çalışan bütün kasları hissedeceğiz. Şimdi kolumu aldım. Yine terabandım çok gergin. Omurga uzun. Ne çok yatıyorum, ne çok kalkıyorum. Bütün bel kaslarını hisset. on iki tekrar.
Ve şimdi kollarımı uzattım. Üçüncü kez stretch yapıyoruz. Bu sefer üstteki kolunu biraz daha geriye. Tamamen göğsünü, karnını, belini, Adonis'i daha da hisset. Tekrar yat, esne, esne, esne. Dünyanın en güzel şeylerinden biri de esnemek. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Evet, şimdi terabandımızı aldık. Ellerimizi birleştirdik. Gövdemi yana kaldırdım. Buradan döndük rotasyon. Yani üstteki gövdeyi geriye doğru açıyorum. Yan olan belimi sadece hafifçe çeviriyorum. Tam karnımın yanını, belimin yanını hissederek ufak ufak karşıya kalkıyoruz. Minik, yat, minik, yat, minik. Her geriye esnemek çok kıymetli. Göğüs kafesini çalıştır. on iki tekrar. Şimdi havada kal. Tut, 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 tut. Yansın kaslar. Şimdi buradan biraz daha yüksel. Karşıya eller. Bir. Harika. Evet, şu ana kadar belinizi hissetmediyseniz, Adonisiniz yanmadıysa ki sanmıyorum. <laughs> Şimdi son hareket. Yandan dönerek yan bele doğru, Adonise doğru gövdemizi çevireceğiz. Yine on iki tekrar, yine terabant sonuna kadar gergin. Hazır, kalkıyoruz. Bir, iki, yat ve dön. Yat ve dön. on, on bir, on iki ve şahane. Evet arkadaşlar, şu anda bütün hareketleri benimle birlikte, benim sayımda, benim ritmimde yaptıysanız harikasınız. Artık asla başlangıç seviyesi değilsiniz. Şimdi buradaki en önemli noktalardan biri şu. Eğer ilk defa hareket yapmaya başlıyorsanız, bu yan ve bel kısmınıza ilk defa egzersiz yapacaksanız, o zaman kanalımda incecik bir bel oynatma listesinde yine Swissball'la birlikte ya da Theraband'la birlikte yapılan bel videolarına bakabilirsiniz. Bu size iyi gelecek. Ama hayır hocam ben gayet iyiyim, sizinle birlikte çalışıyorum diyorsan hem Theraband'ın hem Swissball'un etkisini birlikte kullanarak <sighs> Cayır cayır yanmak için bu videoyu yapmanız yeterli. Şimdi biraz da şunu konuşalım. Eğer egzersiz yapıyorsanız genel bölgeler her zaman çalışılıyor. Bacak bölgesi, karın bölgesi, sırt bölgesi ama bel gibi ince noktalar pek çalışılmıyor. Halbuki bu en büyük hatalardan biri. Çünkü proporsiyona baktığımızda belimiz ne kadar ince, o zaman omuzlarımız ve kalçamızın şekli o kadar belirgin. Ne kadar bel kaslarını kuvvetlendiriyorsunuz, yine bel fıtıkları, bel zorlanmaları sağlık içinde bize şimdiden güzel bir önlem olmuş oluyor. O yüzden bel çalışmalarına çok dikkat edin. Eğer varsa uzun bir programınız, muhakkak içerisinde bel kısmı beş dakika, on dakika bile olsun yapın. Çünkü bunun size faydası hem şeklen hem de sağlık olarak çok iyi gelecek. Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linke tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. O zaman Reyhan hocanızın bu güzel öğütleri, tavsiyeleri ve çalışmalarından sonra nereye geldik? Dın dırının dın. <laughs> Arkadaşlar ne bekliyorum? Lütfen bu videoyu paylaşın. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar daha bir sürü kişiye ulaşmış olacağız ve ben o kadar daha mutlu olmuş olacağım. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.